Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere konsantre limonata tarifimle geldim. Limonun bol olduğu bu zamanlarda bu tarifi mutlaka yapın. İster yazın maden suyu ve soğuk suyla hazırlayın. İsterseniz de kış aylarında sıcak suyla hazırlayıp tüketebilirsiniz. Hemen yapımına geçiyorum. Toplamda 10 adet limon kullanacağım. Limonları karbonatlı suda bekletip iyice yıkadıktan sonra şimdi uç kısımlarını kesip sadece sarı kısımlarını, yani kabuğun sarı kısımlarını bir soyacak yardımıyla alıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Limonun beyaz kısımlarını almıyoruz. Sadece sarı kısımlarını soyup kabımızın içerisine alalım. Bütün limonların sadece sarı kısımlarını soyduktan sonra şimdi de geriye kalan bu beyaz kısmını soyup limonları temizliyorum. Bu beyaz kısmını artık kullanmayacağız. Bunu dilerseniz eğer bahçeniz varsa kompost yaparak değerlendirebilirsiniz. Kompost yaptıktan sonra gübre olarak kullanabilirsiniz ya da çöpe atabilirsiniz. Bütün limonların beyaz kabuklarını soyduktan sonra artık limonları dilimleyeceğiz. Beyaz kabuklarını kesinlikle kullanmıyoruz. Bunlar limonataya acılık veriyor. Şimdi limonun sarı kabuklarını soyduk, kabın içerisine aldık. Limonların beyaz kabuklarını da soyup attık onları artık. Limonlarımızı bu aşamada dilimleyelim. Dilimlerken de arada çekirdeklerini ayıklayalım. Buna dikkat edelim. Çekirdekleri mümkün mertebe ayıklayalım ki limonatamıza bir acı tat vermesin. Bu limonata kesinlikle acı olmuyor. Zaten bir kere yaptıktan sonra bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Hem çok lezzetli hem de inanılmaz pratik oluyor. Dediğim gibi ister yaz aylarında isterseniz de kış aylarında tüketebiliyorsunuz. Bütün limonları dilimledim, temizledim. Şimdi artık robottan geçirebiliriz. İlk etapta şeker ilavesi yapmayacağım. Bütün doğramış olduğum limonları kabuklarıyla beraber robotun içerisine aldıktan sonra bir dakika kadar robottan çektireceğim. Sonrasında içerisine şeker ve zerdeçal ilavesi yapacağım. Bu yöntemle limonata yaptığınız zaman buzlukta da çok fazla yer kaplamıyor. Benim çok sık yapmış olduğum bir limonata tarifidir. Ve her zaman elinizin altında hazır oluyor. Konsantre bir şekilde hazırladığımız için ister tek kişilik bir bardakta hazırlayın, isterseniz de sürahide çoklu bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok pratik bir tarif. Bir dakika kadar robottan geçirdim. Şimdi içerisine 2 su bardağı toz şeker ve 1 çay kaşığı tepeleme olacak şekilde zerdeçal ilave ediyorum. Burada her 5 adet limon için 1 su bardağı toz şeker kullandım. Toz şeker miktarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Tamamen sizin Tercihinize bağlı, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şeker ve zerdeçalı ekledikten sonra tekrar robotun kapağını kapatıyorum ve bu defa 3-4 dakika boyunca robottan geçiriyorum. İyice pürüzsüz bir hale gelene kadar robottan geçirelim. Eğer robotunuzun haznesi küçükse bu işlemi iki defada da yapabilirsiniz. Benimkinin haznesi büyük olduğu için ben tek seferde yaptım. Tek seferde yapmak zorunda değilsiniz. Bu arada zerdeçalla beraber zencefil de ekleyebilirsiniz. Özellikle kış ayları için zencefil ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. 3-4 dakika robottan geçirdim. Şimdi artık süzme aşamasına geçiyorum. Ben bir süzgeç yardımıyla süzdürdüm. Arada kaşıkla da bastırdım ki iyice süzülsün. Dilerseniz hiç süzgeçle uğraşmadan bir bez süzeyin içerisine aktarıp tek seferde de süzdürebilirsiniz. Zaten ben en sonunda yine posasının içerisindeki bütün suların çıkması için bir bez süzeye alıp o şekilde süzdürdüm. Bu arada bu posayı da atmadım. Bu posayı güzelce kurutup toz haline getirdikten sonra kurabiye ve tatlı yapımında kullanıyorum. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yani bu posayı da çöpe atmıyoruz. Bunu da çok güzel bir şekilde değerlendiriyoruz. İsteyen olursa yorumlarda yazsın. Bunun da tarifini sizlerle paylaşacağım. Bu arada bu limonata tarifimizde hiçbir şekilde su kullanmıyoruz. Yani su ilavesi yapmıyoruz. Tamamen limonun kendi suyu. Limon, şeker ve zerdeçal var içerisinde. Tamamen konsantre bir şekilde limonatamızı hazırlıyoruz. Limonatayı güzelce süzdüm. Şimdi artık uygun kaplara bölüştürüp donduracağım. Bunu dilerseniz büyük pet bardaklara, dilerseniz de küçük buzluk kalıplarına alıp hazırlayabilirsiniz. Yani kalıpları tamamen artık sizin tercihinize bağlı. İster tek porsiyonluk bir şekilde hazırlayın, isterseniz de bardaklarda sürahiler için hazırlayabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Siz değerli takipçilerimden de bir ricam var. Tariflerimi denedikten sonra olumlu ya da olumsuz yorum yaparsanız tarifleri deneyecek olanlara fikir vermiş olursunuz. Bu konudaki değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.
Limonatanın hepsini kaplara bölüştürdüm. Derin dondurucuya alıp donduracağım ve sonraki hallerini de sizlere göstereceğim. Yaz aylarında limon pek bulunmuyor. Limonun bol olduğu bu zamanlarda bu tarifi bolca yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Kış aylarında da eğer içerisinde zencefil ve zerdeçal varsa sıcak suyla tüketebilirsiniz. Sıcak çay olarak içebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Konsantre limonatalarımız artık hazır. Buzluk kaplarında hazırlamış olduklarımız tek içimlik, yani tek bardakta hazırlanabiliyor. Şimdi bunları kolaylık olması açısından bir saklama kabının içerisine alacağım ve o şekilde derin dondurucuda muhafaza edeceğim. Pet bardağın içindeki limonataları da yine bir kabın içerisine alacağım. Dilerseniz bu şekilde de poşetleyip buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Şimdi de konsantre olarak hazırlamış olduğumuz bu limon suyundan güzel bir limonata yapalım. Sürahiye pet bardakta yapmış olduğum konsantre limon suyunu aldım ve üzerine 1 litre su ekledim. Kenarda dursun, buz olduğu için biraz çözülmesini bekleyeceğiz. Yine tek içimlik için buz kalıplarında hazırlamış olduğum konsantre limon suyunu bardağa aldım. Onun da üzerine maden suyu ekledim. Burada ister maden suyu, ister normal içme suyu, isterseniz de üzerine sıcak su ilavesi yaparak tüketebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Limonatayı böyle konsantre hazırladığınız zaman elinizin altında her daim limonatanız hazır olur. Dilediğiniz zaman çok pratik bir şekilde hemen limonatanızı yapabilirsiniz. İlk etapta limonu yapıp biraz uğraşıyoruz ama sonrasında gerçekten büyük kolaylık sağlıyor. Ve limonatalarımız artık servise hazır. Gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Bu tarifimi mutlaka ama mutlaka deneyin. Sonucunu benimle paylaşın. Merakla bekliyorum. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere yıllardır yapmış olduğum konsantre limonata tarifimi paylaştım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.